Yani muhtemelen ilk 12'de olacağız ama bizim hedefimiz ilk 8'di. Bu 8 içerisine girecek, hatta final oynayacak bir gücümüz vardı. Bugün takım gününde değildi, onu söyleyebilirim. Bireysel hatalar fazla oldu. Ama Ferhat'ın ve Adem'in finalleri var. O finallerde madalyalar bekliyoruz. Bir önceki yarışmalara baktığımızda evet üstüne koyduk, daha iyi bir sıralamaya girdik. Ama bizim hedefimiz burada dediğim gibi takım finali oynamaktı. Motivasyon biraz düştü ama bu takım daha çok güzel işler başaracak.
Bütün arkadaşlarımı tek tek tebrik ediyorum. Elinden gelen her şeyi verdiler ve şu anda bu pozisyondayız. Daha da iyi olacağız. Seneye Dünya Şampiyonası'nda bu takım olimpiyatlara takım kotası alarak gideceğine inanıyorum. Bireysel olarak da paralel aletinde iyi bir performans sergiledim. Şu anda final pozisyonundayım. Pazar günü finaller var. Adem de hem halkada, şu an atlamada da final pozisyonunda. İnşallah halka atlama ve paralelde Adem'le beraber dünya finalinde madalya için elimizden gelen her şeyi vereceğiz. Buradan inşallah madalyalar alarak dönmek istiyoruz.
Bugün benim için yani şöyle diyeyim, yarısı çok güzel geçti, yarısı çok güzel geçmedi ama bu spor her zaman çok iyi olmayabilirsin. Bir günde iyisin, bir günde kötüysün. O şeyler olabilir sporun içinde. Ama yapabildiğim kadar yaptım. İki alet final kalmaya başardım. İnşallah atlamada finale kalıp finallere daha iyi yapacağıma inanıyorum.